Bakımını yapmak çok faydalı. Hem köpeğin sağlığı, tüy sağlığı. Herkese merhaba. Saçlarım normale döndü. Bir tatil yaptık, tatilden döndük. Uzun bir aradan sonra yine evden videolarla devam. Şimdi bu hafta sizlere konu olarak yine çok merak edilen, daha önce de yorumlara yazılmıştı, bir konuyu seçtim. Eve köpek gelmeden önce almamız gereken eşyalar neler? Bu konu çünkü çok kafa karıştırıyor. Bir de her kafadan bir ses çıkıyor. Onu almanız lazım, bunu da almanız lazım. Ben en temel şeyleri ilk etapta gerçekten ihtiyacınız olduğunu düşündüğüm şeyleri söyleyeceğim. Daha sonra zaten biliyorum hepiniz ona bir gardırop yapacaksınız. Yüzlerce eşyası olacak. Olmazsa olmaz en önemli şey köpeğinizin, eve gelecek köpeğin yaşına göre, boyutuna göre bir mama. Burada mama tercihinde biliyorsunuz ben barf beslenme yapıyorum. Pet Burger markasını kullanıyorum. Şiddetle öneririm ama tabii bütçesi olan bir konu maddiyata göre. Yani çok kalitesiz mama almazsanız, çünkü bu ileride bu sefer tüyüne, köpeğin başka kokusuna, ağız kokusuna kadar giden bir şey olacak. Bu sefer ilk köpek sahiplenmelerde mutsuz olan aileler oluyor. Köpek için de bu arada sağlıklı olmuyor. O yüzden orta üst segment kuru mama ya da barf beslenme şiddetle öneriyorum. Yavru bir köpekse ya da yaşı çok ileri ve böyle travmatik bir köpek değilse, oraya bir parantez açacağım, biraz sonra söyleyeceğim. Yine çok fazla tekrar ediyorum. Olmazsa olmaz yavru çiti ya da kafes gibi, box gibi bir alan sınırlandırma yapabileceğiniz bir materyal. Bununla ilgili videomuz var. Biliyorsunuz oradan destek alabilirsiniz ya da profesyonel bir eğitmenden danışmanlık ya da destek alabilirsiniz. Bu da yine hayatınızı uzun vadede çok rahatlatacak bir eşya. Köpekle birlikte evde olması çok faydalı. Sonra bir hafta 10 gün evde full serbest gezmiş köpeği böyle bir şeye alıştırmak daha zor oluyor. O yüzden öncesinde evinizde olursa daha doğru ilerlediğiniz bir süreciniz olacaktır. Yine olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi tasma ve kayış. Burada da nasıl bir kombinasyon yapacağınız, çok küçük köpek değilse ben boyun tasması öneriyorum. Daha kontrolünüzü köpeği hissettiren bir ürün oluyor. Kayış olarak da bu uzatmalı uzayan kayışlardan çok taraftarı değilim. Anladınız neyden bahsettiğimi. Da sabit tekstil ürünü olan kayışlar çok daha kullanması daha kolay, daha verimli oluyor. Boyun tasması ile ilgili çok fazla soru geliyor. İşte boynuna zarar verir miyim, rahatsız olur mu diye. Öncelikle şöyle, boyun kasları köpekte çok güçlü bir kas grubu. Siz Köpekte bu tasmayı, boyun tasmasını doğru kullanırsanız çok gevşek takanları görüyorum bazen. Burada bu çok geride oluyor. Onu biraz daha sıkılaştırıp şöyle 2-3 parmak girecek sıkılıkta kulak arkasına yakın konumlandırıp bir de çekiştirmeye neden vermeden bunu çalışmalarla yapabilirsiniz. Biraz doğru kullanırsanız asla zarar vermezsiniz. Sadece o kasa birazcık ikaz gibi o çekiştirmeyi köpeği hissettirirsiniz. Ama tabii köpek önden böyle kızak çeker gibi çekiyor. Bir de bu aşağıdan yukarıya baskı yaparsanız biraz trakesi rahatsız olur çocuğun. Ona biraz dikkat etmeniz gerekir ama onun dışında aklınızda öyle bir şey kalmasın. Boyun tasması köpeğe tek başına zarar veren bir şey değil. Yanlış kullanım burada zarar veriyor. Göğüs tasmaları biraz daha çekiştirmeyi motive ediyor. O yüzden boyun tasmasını tercih ediyor. Başka bir husus, yine yavru köpekler için söyleyeceğim bunu. Bu da çünkü çok önemli oluyor. Sonra unutup da sıkıntılar yaşamaktansa tuvalet süreci için ped. Burada pet sektör tabii ki de bir <laughs> bunun içinde marketing de var. Yani köpek tuvalet pedi diye satılan ürünler de var ama eczanelerden hasta bezi vesaire alabilirsiniz. Sadece burada hani öğrencilerimde bazen oluyor. Köpek o pedi parçalayabiliyor ayaklarıyla, ağzıyla. Daha böyle sabit olanları var. Onlar biraz daha kullanışlı olduğunu gördüm birkaç öğrencimde, ailemde. Onlara belki bakabilirsiniz. Böyle plastik ortasındaki bezi sadece değiştirdiğiniz sistemler var. Yapıştıranlar var, yıkanabilirleri var. Ama yine yavru köpekte bu da olmazsa olmaz. Bence yine çok faydalı olacak eşyalardan bir tanesi de Kong türevi içine ödül koyabildiğimiz oyuncaklar ya da organik bu kemirme kemikleri var. Onlar da çok aromatik oluyor. Köpeğin de çok ilgisini çekiyor. Bu yavru da olsa, büyük de olsa bence olması gerekiyor. Hep söylüyorum, nasıl hatasız başlarsanız, köpeğe yanlış ne kadar az yaptırırsanız o kadar iyi davranan bir köpeğiniz olur. Bu evde yalnız kalmadan tutun da evde bazı şeyleri pozitif kılmak için yavruda da dediğim gibi büyük yetişkin köpekte de çok faydalı. Yine böyle bir oyuncak almanızda ya da işte kemirme kemikleri almanızda çok fayda var. Eve geldiği ilk günden itibaren bunları böyle ufak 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 alıştırmak çok faydalı olacaktır. Başka bir husus da bakım konusu. Çok elzem mi diyebilirsiniz ama yani çok geç kalmaktansa en başta bir farkındalığınız olsun hiç olmazsa. O yüzden zaten sona bıraktım. Ama ırktan ırka, köpeğin tüy yapısından tüy yapısına değişiyor. Uzun tüylerde başka, kısa tüylerde başka. Bence bir tarak da edinin. Burada köpeği aldığınız yere danışabilirsiniz. Nasıl bir tarak kullanmanız gerekiyor. İnternette de var bununla ilgili. İlk günden itibaren ufak ufak ona da alıştırmak, onunla da bakımını yapmak çok faydalı. Bu konu hem köpeğin tüy ve cilt sağlığı açısından önemli. Hem de sizin tüy dökme probleminizi bir nebze olsun rahatlatacak hususlardan bir tanesi. Evet, bu konuyla ilgili aklıma gelenler, benim öncelikli olarak alınmasını düşündüğüm maddeler bunlar. Sizin aklınıza gelen varsa lütfen yorumlar kısmına yazın, değerlendirelim. Buna gerek var, buna gerek yok diye hep beraber konuşalım.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.